Arka bahçe.
Buyur abi.
Doğum günün kutlu olsun.
Teşekkür ederim abi.
Bir şey vermiyor muyuz?
Vereceğiz abi. Çekiliş yapacağız.
Hadi o zaman.
Hadi yapalım.
Yapalım.
Tamam, şimdi 25 liralıktan, 25'liklerden çekeceğimiz isimler 10 isim çıkacak. Fasikül vereceğiz. Ne istiyorlarsa, istiyorsanız. 50'likten 10 isim, tişört. Yüzükten 3 isim. 3 isim de gelişi güzel bir şekilde ya Skottie Young'ın Punch Out Book'u, bu süs kitabı. Çirkin bebek çizimlerinden. We Are The X-Men var. X-Men'lerin karışık ekibe katılış hikayesi. Yıllarca böyle parça parça toplama. Bir de aslen DC'den tanıdığımız, DC'nin tanrısı olan Geoff Johns'un bir dönem yazdığı Avengers'ın toplama kitabı. Çekeyim mi?
Evet hadi. O zaman bence 25'likten başlayalım.
25 hangisi? 25? 25 abi canım.
Heyecanlı olsun. Koyuyoruz.
Karıştır abi. Salla.
Kapatıyoruz kutumuzu. Tamam. Hazır mıyız?
Hadi. Utku Akar. 1.
Bizim Utku mu?
Bizim Utku. Küçük Utku.
Ulan Utku, küçük Utku.
<laughs> Hepsini o kazanacak bu arada.
Yine mi?
Fulya Güner. Fulya Güner.
Kağıtları kaybetmeyelim mi?
Evet, alırım biraz. Melih Fındıkoğlu. Üçüncü isim. Burak Özçelik.
Bir tane de ben çekeyim.
Çek abi. Nihal Aslanbulut.
Bir tane daha çekiyorum.
<laughs> Bir tane daha çek. Kaç oldu? 5.
5. Bir tane de şurada var.
5. Tamam. Bora Yaşar.
Kaç etti? Bak bir tane de şurada var. Onu da var.
6.
Tamam.
7. isim. Kaan İnam.
Fatih bir tane de çek. Sen çek.
8. <laughs> Kameralarda gelişi güzel olduğunu ispatlıyorum diyor. 8. Atacan Karabulut. Son iki abi. <laughs> Sen 25 alır mısın abi? Naz Ünal.
Bir tane de ben çekiyorum yine.
Çek. Yaren Yıldız.
Şey yapacak mıyız?
Ne?
Yedek falan çekecek miyiz peki? Bir iki tane falan öyle bir şeyimiz var mı?
Yok. Yok. Sonra çekeriz.
Herkes alır diyorsun.
Poşete biriktiririz. Sonra çekeriz.
Almayan payını biz alırız ama kendimiz.
Dur abi.
Bunları o zaman büyük poşet, şöyle.
Boşalt. At şuraya bir
O zaman şöyle bekliyorum.
tişört.
Bir saniye şunları bir boşaltalım.
Hazır mısın? Kimse kalmadı.
Evet hazırım. Kimse kalmadı.
Salla.
Kutumuzu koyuyorum.
Kaç tane çekiyoruz?
10.
10.
10.
Burada ne veriyorduk?
Tişört.
Tişört.
Murat Akpınar. 1.
Hop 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 hop.
Doğuş Güzey.
Bir tane ben çekiyorum.
<laughs>
Yalnız farklı isimlere gidiyor, güzel yani.
Evet, ilk defa başımıza geldi. Şevval Çavuşoğlu. 3.
Fatih.
Murat Akpınar.
Fatih'in eşi Başak da var burada.
<laughs> Evet, tanıtımda yaptıktan sonra. Berkcan Berk. Kaç olduğunu kaçırdım.
Kaç etti?
Karıştırdım.
Say oğlum.
Sayalım.
Bakacağız. Rüzgar Yaşa. 6 olmuş. Berk Gür. 7.
Çekiyorum.
Mertali Güner'i. 8. Doğuş Güzey bir daha geldi.
Oo, Doğuş iyisin ha.
<laughs> Çek abi sonuncuyu.
Bunu da ben okuyayım bakayım. Tut bakayım. Melih. Ah.
Ahi.
Ahi.
Melih Ahi.
Melih. Ah Melih.
<laughs> Neyse ki
Ah.
Ver.
tanıyoruz. Olalım.
Döküyorum.
Farklı bir yani şuraya da ben şuraya da.
Farklı bir yere okey. Şunları da şöyle dökelim. İşte büyük poşet işi yapsaydık iyi olacaktı. Neyse.
Ama kutu güzel fikirdi yani.
Değil mi? Doğru tercih.
Kutu iyi fikir.
Aynen, kutu çok iyi fikir.
Şimdi
X-Men Gold. <laughs>
Xbox Gold.
boş olduğunu gösteriyoruz.
Fiyatını da söyle. <laughs>
Yok, gerek yok. <laughs> Yer. Tamam, 100 lira.
Ve yüzükler. Asıl büyük.
Eğer şey olursa, yani buradan biri çıkarsa tatsız ama. Biraz tatsız.
Buradan biri çıkar.
Biraz tatsız.
Ne yapalım, çıkmasın mı o zaman? Çıkar, ben çaycıyı getirem o çeksin olmadı. Ne yapalım yani? Sonuçta biz de müşteriyiz burada. Evet.
Dınının. Çilem Karaçeper. 1.
Bir tane de ben çekiyorum. Bir saniye. E niye çekmeyeyim?
Allah senin çıkma şansın var burada. Yok. Ha.
İyi peki. Başan yok o zaman. Ha, Başan da var.
Burç Can Çalar. Salacağım da.
Müdahale et yani.
Salma. Salacağım da.
Sallıyorum.
Salma.
Hazır mıyız?
Son.
<laughs> Can abi.
<laughs> Yani ben oluyorum.
Ya, işe yaradı. Son sallama işe yaradı.
Normal.
Dur bakayım.
Çek, çek.
Bir tane daha çekeyim bakayım ne olacak.
Ha, 3 tane çıkarsa Batman.
Ozan Yılmaz'mış yedekte olaraktan diyelim yani.
Hayır. Tamam, evet, Ozan Yılmaz da yedek olsun.
Aynen.
Almayan olursa.
Tamam.
Güzel.
Bitti bu kadar.
Hepsini de attık. Birinci yıl çekilişimizi verdik.
Birinci seneyi de evet. Birinci seneyi de böylelikle kutlamış olduk.
Aynen.
Peki o zaman hep beraber iyi ki doğdun Arka Bahçe şarkısıyla.
<laughs> Şarkısı.
Evet.
Güzel akşamlar.
Hürmetler. İyi akşamlar.